Her bir İslam ülkesinin en az üç tane demir kubbesi olması lazım. Nedir onlar? Bir. Askeri demir kubbeleri. İki. Siyasi ve diplomatik demir kubbeleri. Üç. Ekonomik demir kubbeleri. Peki bu üç demir kubbe hangi İslam ülkesinde tam manasıyla var? Maalesef hiçbirinde. Ama kahrolsun İsrail diye meydanlarda slogan attığımız bu terörist devlet bu üç demir kubbenin üçüne de sahip. Askeri demir kubbelerine bakalım. Adamların üretmedikleri veya sahip olamayacakları hiçbir savaş teçhizatı veya silah yok. Kendileri yapmasa bile Amerika'dan, Avrupa'dan çok rahatlıkla bu silahları temin edebiliyorlar. İkinci demir kubbeleri siyasi ve diplomatik alandaki etkinlikleridir. Gerek Amerika'sı, gerek İsrail'i, gerek Avrupa'sı maalesef siyasi ve diplomatik olarak Müslüman devletlere diş geçirebiliyorlar. Onlara sözlerini dinletebiliyorlar. Onlara dayatmalarda bulunabiliyorlar. İsrailliler, adamlar her türlü silahı ürettikleri gibi, üretmedikleri silahlara da kolayca sahip olabildikleri gibi siyasi ve diplomatik alanda da gerek Amerika'ya gerek Avrupa'ya söz geçiriyorlar. Onlara açıktan hükmedebiliyorlar. Böyle bir siyasi diplomatik güçleri de var. Bakın İsrail ve Gazze Savaşı başladığında Amerikan Başkanı koşa koşa geldi, desteklerini bildirdi. Amerika'nın Dışişleri Bakanı üçüncü defa gitti ziyaret etti. Savaş başladığından beri. İngiltere'nin Başbakanı gitti ziyaret etti. Fransa'nın Başkanı gitti ziyaret etti. Desteklerini bizzat ifade ettiler. Bir yanda çocuklar öldürülüyor. Bir yanda siviller katlediliyor. Bir yanda toplanma kampları, öte yanda hastaneler yerle bir ediliyor. Ama bu zalimler ateşkese bile hayır diyorlar. Peki elin kafirlerinin İsrail'e verdiği bu desteği Müslüman devletler, İslam alemi Gazze'ye niye veremiyoruz? Çünkü İslam aleminde birlik beraberlik yok. Herkes bölük pörçük, darmadağın. İkincisi, Müslüman devletler askeri olarak çok zayıf. İşte bu zayıflığımızdan istifade ettikleri için istedikleri gibi katliam yapabiliyorlar. İşte biz bu kadar zayıf olduğumuz için elin kafirleri destek vermek için koşa koşa İsrail'in ayağına gidiyorlar. İsrail Amerika'da ve Avrupa'da o kadar etkili ki hiçbir devlet, hiçbir hükümet İsrail'in yaptığı bu katliama açık açık dur diyemiyor. Açık açık karşı çıkamıyor. İslam devletleri zaten Allah'a emanet.
Çoğunun siyasi ve diplomatik alanda söz söyleyecek durumları yok. İslam devletleri neden siyasi ve diplomatik alanda bu kadar etkisizler, bu kadar güçsüzler? Çünkü askeri alanda zayıflar. Eğer askeri alanda güçlü değilsen, uluslararası arenada söz söylemeye hakkın yok demektir. Bu kadar basit. İkinci Abdülhamit Han Hazretlerini hatırlayalım. İngiltere'de Peygamberimize hakaretlerin edildiği bir tiyatroyu bir mektubuyla sahneden kaldırtmıştı. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerini hatırlayalım. Fransa'da ortaya çıkarılan o dans adetini bir mektubuyla ortadan kaldırmıştı. İşte bunlar askeri gücün diplomatik alana yansımalarıdır. Askeri gücün varsa o mektuplar etkisini gösterir. Askeri gücün varsa siyasi mesajların dikkate alınır. Ama askeri gücün yoksa istediğin kadar zengin ol, seni kale alan olmaz. Demek ki diplomatik alanda, siyasi arenada güçlü olmanın yolu askeri olarak güçlü olmaktan geçer. Bir de ekonomik demir kubbeleri var. Adamlar her şeyi üretip satıyor. Peki bizler vatandaş olarak neler yapabiliriz? Elimizden ne gelir? Sadece dua etmekle olmaz. Sadece kahrolsun İsrail demekle olmaz. İsrail savaş suçu işliyor, insanlık suçu işliyor demekle bu zulmün önüne geçemeyiz. Peki ne yapabiliriz? Onları boykot silahıyla vurabiliriz. iki milyara yakın Müslüman, bunların mallarını boykot etmiş olsak ve bunu sürekli hale getirmiş olsak, onların ekonomileri alt üst olur gider. Bu Yahudilerin ha canlarını almışsın, ha mallarını almışsın, ekonomilerini zayıflatmışsın, ekonomilerini alt üst etmişsin. Canlarını almakla mallarını almak aynı şey bunlar için. Şunu unutmayalım. Onların mallarını alıp da onlara kazandırdığımız her bir kuruş bir mermi oluyor, bir top oluyor, bir füze oluyor ve o mazlumlar üzerine ölüm olup yağıyor. İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın mallarını alırken gözümüze orada üzerine bomba düşen, paramparça edilen çocuklar, siviller gelsin. Orada yapılan katliamlar gözümüzün önüne gelsin. Yapılan indirimlere, yapılan kampanyalara aldanmayalım. Elimizi vicdanımıza koyalım. Bizden kazandıklarıyla masum sivilleri, çocukları, kadınları katlettiklerini unutmayalım. Şu anda bir vatandaş olarak Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da veya dünyanın herhangi bir yerinde zulüm altında inim inim inleyen, katliama maruz kalan bütün Müslüman olsun Müslüman olmasın, bütün insanlığa yapacağımız en büyük yardım Amerika'nın, İsrail'in, Avrupa'nın mallarını boykot etmektir.
Gelin şu andan itibaren kendimize söz verelim. Ben bundan sonra ne Amerika'nın, ne İsrail'in, ne Avrupa'nın mallarını almayacağım da satmayacağım da bu hainlerin, alçakların mallarını bundan sonra asla evime sokmayacağım diye şu andan itibaren kendimize söz verelim.